Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doruk.
Ben de Rüya, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz Doruk?
Red Ball oynuyoruz. Red Ball 4.
Bugün Red Ball oynuyoruz ve ona özel ikimiz de kırmızı giyindik. Değil mi?
Evet.
<laughs> Hadi başlayalım oyunumuza Doruk.
Evet. İlk önce bir karakterimizi değiştirelim ablam.
Tamam.
Şuna basıyoruz geriye. Sonra şuraya giriyoruz.
Karakterimizi mi seçiyoruz?
Şu karakteri seçtim.
Şöyle oynayalım.
Şuna gene basıyoruz. Buna basıyoruz.
Ve başlıyoruz oyunumuza. Red Ball 4 oynuyoruz bu arada.
Abla sen biraz önde gidiyorum.
Gidiyoruz. Neden sarı topu seçtin ama? Hani kırmızı topta oynanıyordu? Niye sarı topu seçtin?
Sarı top istedim.
Sarı top istedim. Peki.
Sarı top daha iyi.
Tamam, sen biliyorsun.
Yıldız aldım. Şöyle.
Ben bu oyunu oynamakta bir de biraz zorlanıyorum Doruk. Zıplamaları zor. Ama sen zorlanmıyorsun değil mi ablacığım?
Hayır, bebe işi.
Bebek işi. <laughs>
Al kare. Kare de güle güle derim.
Ne? Kare mi?
Kare patladı, geriye gitti.
<laughs> Bu bayrakları gördüğümüzde bölüm bitmiyor muydu normalde?
O bayrakları bitiyor. O Red Ball 3'te bitiyor.
Red Ball 3'te bitiyor.
Bak çok hızlı yapıyoruz.
Amacımız yıldızları almak mı? Yıldızları alıp öyle bölümü geçmek mi? Neden o taşı öyle ettirdin? Üstümüze gelecek. Atla. Atla atla. Atla.
Şöyle bir geriye dönelim. Şu kare. Al sana kare.
Al sana kare.
Tam bir tane yıldız kaldı, onu da alacağım.
Nerede o? Ha, yukarıda gördüm.
Bak bak bak.
Al.
Aldım onu.
Aldın mı?
Aldım. Ve bölümde geçtim.
Evet, 4. seviyeye geldik hemen çabuk çabuk. Bu arada o topları yiyen şeyler de öyle.
Ne? O kareler mi?
Aha, onlar ne?
Onlar
Değmememiz gerekiyor değil mi onlara? Ah, ama patlattık onu biz.
o hani dünya kare oldu. O karelerden dolayı kare oldu bu dünya.
Nasıl yani, ben anlamadım hiçbir şey.
Bak bu kareler var ya, dünya da kare.
Dünya kare değil ki.
Hayır, oyunda kare.
Hangi dünya?
Oyunda kare.
Oyunda kare. Tamam.
Bak şunu şöyle yükselt yapacağım kendimize.
Hadi bakalım zıplayalım. Zıpladı.
5. bölüme geç.
5. bölüme geçtik.
Allah!
<laughs> İkisini birden aldım.
Evet.
Güzel.
Değil mi?
Niye o kadar yavaş hareket ediyor orası?
Çünkü sen
Hmm.
of.
Şöyle.
Alamadık yıldızı.
Aldım.
Nasıl ya? Ha, burası zor bir bölüm.
Hayır.
<laughs> Ben kesin geçemezdim oraya doğru. 6. seviyeye geldik. Çok çabuk ama... Aferin sana be.
<laughs> Asansör gelsin.
<laughs> Asansör mü o?
Hı?
Evet, aferin sana. Yavaş.
Batmıyor onlar.
<laughs>
Batamaz.
Batmayan şeyler mi onlar?
Onlar batmıyor.
Ha, ben batıyor sandım o yüzden.
Bakın şöyle ittiriyoruz.
Yavaş, dikkat et, dikkat et. Dikkat et.
Bak küçükken böyle arabalarım vardı benim, değil mi?
Nerede?
Küçükken.
Nerede vardı <laughs> arabaların öyle? Yıldızımız kaldı.
Ama yılımız kalmadı.
Yukarıda şurada yıldızımız kaldı.
Ona alacağız bu arabayla.
Bak. Ha. Gel gel gel.
Ay yapamadım dur. Şunu şöyle, şunu şöyle.
Evet, evet. Aldık. Onu da mı ittireceğiz?
Bunu da böyle.
Ha, tabii onsuz şey yapamayız yoksa zıplayamayız.
Bayağı bir. Bak burası bitirme yeri.
Yüksek lazım. Bitti mi bölüm? Çak.
Bitti bölüm.
Çak çak.
Kaçıncı bölümdeyiz bir bakalım mı?
7'deyiz şu an.
Evet 7 değil.
7'deyiz.
Bak hepsi altın olmuş.
Üstte yazıyor zaten. Evet.
Hepsi de altın.
Burada üstte yazıyor zaten. Ben oradan görüyorum, söylüyorum.
Ha.
Evet.
Tam 9. bölüm bayağı bir zor. Kostümünü geçsek
Bakacağız bakalım. Daha önce hiç yemedi onlar bizi. Hep biz onları öldürdük değil mi?
Bak 5 hiç ölmedim.
Hiç ölmedik daha önce.
Evet.
Bizi hiç yemediler.
Evet diyemediler.
Hep biz onları öldürüyoruz.
Evet. Onları bırakırsak bölüm altın olmaz.
<gasps> Yanaklara bakın.
Onu abla yapma.
<laughs>
Aa bak yanlış yere ittirdin işte.
Ha, özür dilerim, <laughs> tamam.
Hem. Ik.
Bebek işi mi bu senin için?
Bebe işi.
Yıldızımız kaldı.
Oo.
İyi denk geldi. Diğer bölüme geçtik.
Karenin
Çok çabuk oynuyoruz.
8. bölümdeyim.
Çok güzel oynuyorsun.
O.
<gasps> Bizi boynuzumu batırdı ilk kez.
O kadar.
Ha, ilk kez değil sanırım, ikinci kez çünkü orada iki tane kalbimiz gitmiş. <gasps>
Ya öldüm.
Öldük. Ama seviyenin başından başlıyormuşuz. Sorun değil bence o kadar da, değil mi?
Çünkü seviyenin
Ama dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Bir kere daha.
bir kere daha patlattım onu.
Bitti. Öldürdük onu.
Ölüm.
<laughs> Onu da. İstersen öldürme onu. Öldürmeyince ne oluyor? Geçemiyor muyuz? Öldürmemiz mi gerekli?
Geçemiyoruz. Geçemeyiz.
Bu bölümü geçmemiz için onu da mı öldürmemiz gerekli?
Geçsek bile bir daha baş. Bize gene bu aynı bölümü açacak.
Ha. Tamam o zaman.
Hey, yavaş yavaş.
Öldüm. Hafif çekici böyle atıyoruz.
Hı hı.
Aa, bu bölümü hatırladım, dur dur. Şurada bekliyorduk.
Hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Bu böyle gidince onun üzerinden zıplıyorduk.
Biraz şöyle yapalım.
Ana dur, yıldızı alalım.
Aa, kameramız düşüyor. Kameramız düşüyor.
Kamera mı düşüyor?
Aman.
Anam. Baksana sarı top.
Bir sonraki oyunu kırmızı topla oynayalım bence artık.
Hayır.
Ama ben kırmızı topu daha çok sevdim. Kırmızı topu özel kırmızı giyinmedik mi ama? Sen bana dedin ki Red Ball oynayacağız, kırmızı giyinelim dedim ben de.
Tamam. Tamam.
<laughs>
Ama reklam çıkarsa ben karışmam.
Çıkmaz reklam. Neden? Kırmızıda reklam mı çıkıyor? Domates topu da var. Bakayım domates topuna.
O açık değil. O açık değil.
Açık değil. Ne zaman açılacak?
Diğer
Hangi bölümde?
bölüme geçtiğimizde diğer bölüme.
Hangi bölümde?
Orman bölümü.
Orman bölümü. Onu ne zaman geçeceğiz?
Ama bu
Orman bölümü ne zaman geçiliyor?
bu okulu geçince bu bölümün.
Biz beklemiş. Sen bunu geçemedik mi? Yeniden başladık.
Yok, şey oldu.
Hı?
Hani yok geçecektik.
Geçemedik galiba.
Hani sen kırmızı topu seçelim dedin ya.
Hı. Ha, ondan geçemedik. Tamam, bölümü bitirdikten sonra seçseydin sen de kırmızı topu ablacığım.
Yok, ben bu çekici atmayacağım. Bu çekice gerek yok.
Hı.
Ben öldürürüm.
Düştük.
Neden atlamadı?
Düştük ama canımız gitmedi. Demek ki sadece canımız şunlar bizi yiyince oluyor.
Hayır, düştük.
Gidiyor.
Bütün canlarımız gitti.
Ha.
Aa.
Yeniden geldik yani, öyle mi?
Aha, yeniden geldik.
Tamam. Öğreneceğim ben de bu oyunu.
Evet.
Evet.
Baksana hepsini tek tek geçiyorum. Sadece bir kere öldüm.
Yerim seni. Daha zor oynuyorsun. Şöyle oynuyor.
Ha, şöyle değil mi?
Hı hı.
Son yıldız alacağım.
Bu ne biliyor musun? Bu değirmen.
Biliyorum.
Biliyor musun ne olduğunu?
Değirmenin sayesinde yıldız aldım.
Evet, hızlı aldık.
Allah.
Zıplayamadık ama bir türlü.
Dur.
Hı.
Biraz bekle, bekle.
Ben duruyorum, bekliyorum ben.
Allah, yapamıyorum. Ha, yaptım.
Evet, bir sonraki bölüme geçtik. Seviye 9'a anca mı geldik?
Evet, seviye 9 bu.
8'i zor geçtik. Yıldızımız kaldı.
Bak.
Ha, öyle mi yıldızım? Pardon. Tamam.
Bunu da böyle geçireceğiz. İlk önce şuradaki bir kareyi öldüreceğim de. Bu 9. bölüm bayağı bir kolay.
Canavar mı onlar? Ne ki onlar?
Kare.
Onlar kare mi diyorsun sen?
Evet, onların adı kare.
Bence onlara canavar diyelim. Sence?
Hayır, canavar kare diyelim.
Canavar kareler. Evet, canavar kareler olsun onların adı. Tamam mı?
Ana dur, gidemedim oraya.
Tamam, hadi tekrardan atlıyoruz şimdi.
Evet arkadaşlar, tekrar atlıyoruz.
Tekrar atlıyoruz çünkü atlayamadık. O dönen şey ne biçim şey öyle? Bize fırlatamaz ki.
Bak, fırlatabilir.
Kendimiz zıpladık, o fırlatmadı bize.
Hayır. Bak.
Öldük. Oyun bitti.
Hayır, bitmedi. Neye basacağız abla?
<laughs> Bilmiyorum. Bakalım. Aa, oyunumuz bitti o zaman burada artık. Videoyu kapayacağız. Şimdilik videoyu kapayalım o zaman biz.
Neden?
Biraz sonra devam edeceğiz. Hadi kapayalım videoyu.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.